Herkese yepyeni bir günden, yepyeni bir Borsa İstanbul videosundan tekrardan merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım diye düşünüyorum. Bugün sizlerle beraber genel olarak şöyle bir Borsa İstanbul'u BIST 100 endeksini değerlendirip yorumlayacağız. Daha sonra borsa endeksinde bakalım ileriki günlerdeki destek ve direnç noktalarımız nereler olacak? Özellikle pazartesi günü açılış nasıl bir beklenti içerisinde olacak? Bunların hepsini sizlerle beraber değerlendirip yorumlayacağız. Bir de üstüne arkadaşlar siz değerli yatırımcıların çok sevdiği ve gerçekten teknik anlamda çok iyi çalışan bir hisse olan Sasa Polyester'ı sizlerle beraber değerlendirip yorumlayacağız. Bir dönemlerin parlayan yıldızıydı ve yatırımcılarına gerçekten milyonlar kazandırdı diyebiliriz arkadaşlar. Bakalım ileriki günlerde yine güzel paralar kazandıracak mı? Bunların hepsini sizlerle beraber değerlendirip yorumlayacağız. Sizlerin de bu arada Borsa İstanbul yani BIST 100 endeksi hakkında yorumları var. Onları aşağı yazabilirsiniz. Hepsini tek tek okuyorum arkadaşlar. Onun dışında elinizde Sasa Polyester hissesinden varsa onları da yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Videoya geçmeden son olarak bir hatırlatma olarak da videolarımı beğeniyorsanız bir beğeni atmayı ve abone olmayı da unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Elimden geldiğince siz değerli yatırımcılara para kazandırmaya ve destek olmaya çalışıyorum. İsterseniz gelin sizleri daha fazla bekletmeden hızlıca videomuza geçelim. Hatırlarsanız arkadaşlar bizim şurada özellikle Şubat-Mart aylarında bir endeks hedefimiz vardı. İlk olarak 10.800 bantlarına kadar bir hedef koymuştuk kendimize. Gördüğünüz gibi şöyle yükselen trend bandında 10.800 bandının da üstüne gidip 11.000 bantlarına kadar kendimizi attık. Tabii ki bakın burada bir tutunma gelmedi. Gördüğünüz gibi 10.800 bandını kırdıktan sonra 11.000 bandında bir iğne attık. Daha sonra ise buradaki tutunma gelmediği için sert satışlar geldi. Ben ilk başta düşündüm, dedim ki 10.800 bandını çok güçlü bir şekilde kırdık. Acaba hedefler tekrardan yukarı bantlara hızlı bir şekilde gidecek mi diye bir bekleme sürecine girdim. Ama baktım ki arkadaşlar şu bantla, yani çarşamba günü gelen Mayıs 23'te gelen şu kırmızı bantla beraber düşüş garantilendi ve tekrardan bir sonraki desteğe kadar geri çekileceğimizi tahmin ettik. Gördüğünüz gibi şu anda ilk tepki aldığımız nokta şurada, bakın zirve yaptığımız bir önceki zirvemiz olan 10.300 bantları. Ne demiştik arkadaşlar? Her zaman yükselen trenddeysek eğer her zaman bir alttaki desteğimiz bizim bir önceki zirvemiz olacaktır. Gördüğünüz gibi şu anda buradan bir tepki aldık. Eğer ki bu tepki kurtarmaz, düşüş devam ederse de şu an 10.000 bantlarına kadar bir geri çekilme görmemiz olası. Ama şu anda arkadaşlar şuradan baktığımızdan beri, yani ne zaman diyelim 25 Mart'tan itibaren güzel bir yükseliş trendindeyiz. Şu an bu trendi aşağı yönlü kıracak herhangi bir şey yok gibi görünüyor. Yani herhangi bir olumsuz haber yok. Onun dışında genel olarak olumlu haberlerle devam ediyoruz. Yukarı bantlar şu anda bizim için devam ediyor gibi görünüyor.
Şu şekilde baktığımızda bir teknik analizimiz mevcuttu. Bakın 10.800 dememizin nedeni 618 bandına gelen 10.805 bantlarıydı arkadaşlar. Hatta bakın oranın destek olduğunu sizlere nasıl göstereyim. Bakın şöyle ince bir şekilde yapıyorum. Bakın kırdı. Kırdıktan sonra şu bant geldi. Gördünüz mü? Burada bir çekiç formasyonu oluşturdu. Yani hani nasıl siz formasyon olarak değerlendirmeyebilirsiniz kesinlikle. Ama bakın tepki aldığı yer tam olarak 10.800 bandı. Ben bu bandı inceledikten sonra dedim ki eğer ki bunun altında bir kapanış yaparsak yani bu direnci tutunamadığımızı bize gösterecektir ve alt bantlara doğru sarkmaya başlayacaktır. Gördüğünüz gibi zaten bir sonraki bant bakın kapattığı yere çok iyi bakın. 10.790 bandında kapatıyor. Zaten tekrardan deniyor 10.800 bandını kıramayıp tekrardan alt bantlara doğru sert satışlar yediğini görüyoruz. Yani böyle küçük mikro olarak da mumları inceleyerek arkadaşlar yine güzel işlemler çıkartabilirsiniz. Onun dışında şu anki hedefimiz aslında tarih tekerrürden ibarettir diyerek arkadaşlar şöyle bir senaryomuz olabilir. Bakın şurada hatırlarsanız böyle güzel bir yükseliş trendi yakalamıştık ve şurada bakın 618 bandına denk geldik. Daha sonra ne oldu? Bir sonraki zirvemize kadar geri çekildik. Bakın bir sonraki zirvemiz 8500 bantlarıydı. Onun üstünde bir tutunma yaparak, yani trendin devam ettiğini göstererek 8700 bantlarında tutunma gerçekleştirdik. Daha sonra bakın tekrardan orta banda, alt banda ve şu gördüğünüz siyah trend çizgisine kadar kendini çekmişti. Yani bu trend çizgisini nereden takip ediyorduk? Aralık 2023 yılından itibaren takip ediyorduk. Şimdi ne oldu? Bu trendten tepki alıp yukarı bantlara doğru gittik. Tekrardan bir 618 bandına geldik. Şimdi aynı senaryo gerçekleşecekse ne olacak arkadaşlar? Buradan bir tepki almayı bekleyeceğiz. Buradan aldığımız tepkiyle tekrardan 10.800 bandını deneyeceğiz. Tekrardan alt band ve tekrardan 10.700 bandlarından satış yiyip bu siyah trend takip noktasını tekrardan teyit etmek isteyecektir. Buradaki kırılmayla beraber özellikle Haziran ayından sonra zaten yükseliş serimiz devam ederse ve özellikle de herhangi bir olumsuz haberle karşılaşmazsak arkadaşlar şu an bir sonraki hedefimiz 12.185 bandı olacaktır. 618 bandı yine bizim için bir sonraki hedef bandı olarak görünüyor. Tabii ki arkadaşlar arada bir ara direnç bölgesi var. Yani arada onlarca ara direnç bölgesi var. Bizim ana hedefimiz 12.180 bandına kadar uzanıyor gibi görünüyor. Yani şöyle söyleyeyim sizlere, bunu kendim uydurmuyorum. Bakın şuradan göstereyim hemen kısaca. Bu Fibonacci'yi biz Ekim ayında şu düşüşten sonra çizdik ve gördüğünüz gibi ilk hedefimiz bizim 618 bandın ilk hedefi olarak bakın 9400 bantlarıydı. 9400 bantlarına geldik ve satış yedik. Sonra tekrar alt banda geldik. Sonra dedik ki arkadaşlar bu trend kırılırsa bizim hedefimiz 10.800 bandıdır. Gördüğünüz gibi 10.800 bandına gelip bir Boğa tuzağı yedikten sonra alt bantlara tekrar düştük. Şimdi diyorum ki bu hedefi kırarsak arkadaşlar bu seferki hedefimiz yine bir sonraki 618 bandı olacak ve 12.185 bandına kadar uzanacaktır. Tabii ki bakın, yani bu hedeften sonra tekrardan anlatayım. Gördüğünüz gibi Nisan ayında kırıyor 618 bandını ve Nisan ayında kırdıktan sonra bir tepki alarak tekrardan burayı teyit ediyor. Yani ortalama Nisan, Mayıs ve Mayıs'ın sonu, yani 1,5-2 ay gibi bir sürede buraya gidiyor. Şu an için şöyle bir ok beklemeyin, yani hani şöyle yukarı doğru gidecek diye bir şey yok. 1-2 ay içerisinde, hatta 3 ay içerisinde yayılarak bile 12.000 bandına gidebilir. Tabii ki BIST endeksi buralara gidiyor diye hisselerde aynı performans sergilemeyebilir arkadaşlar. Yani endeks giderken şu anda borsada birçok hisse sürünüyor açıkçası. Bu da tabii ki hissenin alıcı satıcı performansına bağlı olarak değişecektir. Endeks hakkındaki yorumlarım bu şekilde. Şu anda yabancı girişinde genel olarak güzel bir artış görüyoruz arkadaşlar. Bakın tekrardan burada yabancılar net alım yapmaya devam ediyorlar gördüğünüz gibi. Muhtemelen Mayıs ayında bir bahsettiğimiz gibi şuradaki gibi bir satış gelebilir. Satış geldikten sonra tekrardan bir toparlamayla beraber hızlı bir toparlama gelebilir. Bu hızlı toparlamayla beraber yeni rotalar, yani yeni hedefler çizmeye başlayabiliriz. Endeks hakkındaki yorumlarım bu şekilde. Türkiye'nin CDS primi düşmeye devam ediyor. Düştükçe yeni krediler, yeni yatırımcılar gelmeye devam edecektir. İleriki günlerde de Türkiye'nin makro bilgileriyle beraber endeksi tekrardan değerlendirip yorumlarız arkadaşlar. Sizin de görüşleriniz varsa bu arada aşağı yorumlara yazmayı unutmayın. İsterseniz gelin şöyle bir de Sasa Polyester hissesini sizlerle beraber değerlendirip yorumlayalım. Sasa Polyester şöyle baktığımızda arkadaşlar hissemizin teknik analizi gerçekten çok güzel bir şekilde çalışıyor. 80 TL bantlarına kadar çıkan bir hissemiz vardı. 2022 yılından itibaren bakın her seferinde bir düşük tepe yaparak bakın daha düşük, daha düşük, daha düşük, daha düşük ve ilk defa bir tepenin üstünde, yani daha önceki dip tepesinin üstünde bir teyit geldi. İlk defa bize dedi ki Sasa Polyester 2022 yılından itibaren, yani 2 yıldır ilk defa dedi ki ben düşen trendi kırmaya hevesliyim. Bakın burada da bir hevesi vardı ama burası bir sıçrama olduktan sonra tekrardan daha derin geldi. Şu an için böyle bir hevesi var gibi görünüyor. Bakalım yukarı bantlar gelecek mi? Onu da değerlendireceğiz. Şimdi teknik analizimiz bize her şeyi anlatıyor. Bakın bu teknik analizi ne zaman çizdik bilmiyorum ama Sasa Polyester'ı biz en azından 4-5 aydır takip ediyoruz ve 4-5 aydır değerlendiriyoruz. Gördüğünüz gibi nokta atışı çalışan bir teknik analiz buna denir. Bakın üst bantlardan çizdik. Hatta inanmayan varsa arkadaşlar şuradan girip daha önce bir ay önce yaptığım videoyu izleyebilir. Hatta 3 ay önce yaptığım videoyu izleyebilir. Çok küçük değişiklikler yapmışımdır. Onun dışında herhangi bir değişiklik yaptığımı hatırlamıyorum.
Bakın şurada bir şey dedim. Dedim ki eğer ki bu düşen trend, yani ilk olarak şu düşen trendi takip ediyorduk Ağustos'tan beri gelen. Bu düşen trendi kırarsak böyle bir ivme alıp buradan bir satış yiyip tekrardan şu düşen trendi zorlayacağız gibi görünüyor dedim. Ve bakın olan olaya bakıyoruz arkadaşlar. Burada düşen trendi kırmaya çalışıyor. Üstünde tutunamıyor. Size her zaman bahsettiğim şey. Üstünde tutunamadığı için sert bir satış geliyor. Tekrardan geliyor ve tutunmanın gelmesiyle beraber zaten burada artık kırılacağı anlaşıldığı için hemen sert bir alım geliyor ve gördüğünüz gibi ilk satış yediğimiz bölge bizim direncimiz olan 46 bantları. Sonra dönüyor. Ne yapıyor? Burada oyalandıktan sonra gittiği tek nokta arkadaşlar bu düşen trend bandı oluyor. Şu an için <clears throat> bu düşen trend bandından önemli ölçüde bir satış yemiş gibi görünüyor. Şurada tutunsak çok iyiydi. Bakın şu yeşil bar var ya, iyice yaklaştırayım. Bakın şu yeşil bar, yani şu bizim destek bandımızdan tepki alan bar tutunamadığı için alt bandlarda kapattığı için şu anda Sasa Polyester tekrardan kendi içinde bir düşen trende girmiş gibi görünüyor. Yani düşen trende evet bir tepki olarak bir yukarı bandı kaldırdık ama şu an için sadece bir tepki olarak kaldı. Teyit anlamına geldiğimizde teyidi yapamadı. Teyit gelmediği için de şu an için yükselen trend hala riskli bir pozisyonda. Olması gereken arkadaşlar şöyle ki zaten hani o videomda da demiştim. Şu özellikle şu 2022 yılından itibaren takip ettiğimiz trend takip noktasını kırmadan, üstüne atmadan Sasa Polyester'da yeni hedefler, yeni zirveler yapamayız. Her zaman deriz ki düşen trendi takip ederiz ve daha derin dipler yaparız. Hatta ben bunu dedim diye bazı yorumlarda şeyler gördüm. İşte Sasa Polyester bu kadar düşük hisse değil, aşağılara düşmeyecek filan dediğimizde şuradaydı bakın. Hisse düştü, 35 bantlarına tekrar denedi, tekrardan düştü filan. Yani trend önemli arkadaşlar. Trendi takip edin. Trendi takip ettiğiniz sürece hisseniz sizi bunun üstünde ya da altında bir şekilde götürecektir. Baktığımızda hala bir düşen trendde. Kırdığımız direnç bandımız neydi? Şuradaki banttı. Şu anda kafasını buraya doğru çekmeye çalışıyor. İlk çekeceği bant aralığı bakın şurada 42 TL bantları olacaktır. 42 TL bantlarından bir tepki almamız olası. Buradan bir tepki almazsak risk daha da artacaktır ve tekrardan bu trendin altına, yani şu çizgiyi takip etmeye gelecektir. Bu çizgiyi takip edip tepki alabilir. Belki şu 39-40 bantlarından tekrardan üst bantları deneyebiliriz. Yani şu an için Sasa Polyester'in yapması gereken hacimli bir şekilde tekrardan şu düşen trendi denemek. Düşen trendi birkaç kere zorladıktan sonra kırıp üstünde gün kapanışı yapması gerekiyor. Tekrardan yeni zirveler yapmamız için de Sasa Polyester'da kırmamız gereken ilk hedef 53 TL bantları. Hem 618 bandı hem de bizim bakın Aralık 2023'te satış yemişiz. Burada Ağustos'ta destek olarak kabul etmişiz. Sonra dönmüşüz burada 2022'de 3 kere buradan bir satış yediğimiz bölge.
Yani önemli bir direnç bandı 53 TL'nin üstünde Sasa Polyester ileriki günlerde artık yeni zirveler yapmaya başlayabilir. Ama dediğim gibi şu an için bu senaryo çok zor gibi görünüyor. İlk olarak şu bandı kırması gerekiyor. Kırdıktan sonra değerlendirebiliriz. Sizin de yapmanız gereken arkadaşlar, bu çizgileri kopyalayın, yapıştırın istediğiniz gibi. Takip edin. Altta takip ettiğimiz band şu anda şu siyah çizgi oldu bakın. Destek bandı olarak. Üstteki de bu oldu. Daha önce alttaki buydu ya. Şimdi bunu takip edeceğiz. Üstte de bunu takip edeceğiz. Bu iki aralıkta da şu yeşil bantları ve kırmızı çizgileri takip ederek aynı şekilde hedef ve fiyat belirleyebilirsiniz. Onun dışında TL bazlı grafiğimiz bu şekilde. Çok fazla söz etmeye gerek yok. Yani gayet her şey açık gibi görünüyor. Dolar bazlı grafiğimize de bir de bakacak olursak sizlerle beraber. Dolar bazlı grafiğimizde şöyle bir senaryomuz vardı. Bakın buradan bir kırılım gelirse eğer gideceğimiz nokta burası olarak belirlemiştik. Dolar bazlı grafik biraz daha derin ve daha üst bantları hedefliyor. Ama bakın buradaki kırılım geldikten sonra şurada <clears throat> kırılım geliyor ve tutunamıyor. Bakın tekrar alt bant zaten TL bazlı grafikte de vardı. TL bazlı grafikteki kırılımla beraber gittiği hedef bandı burada 1.50 direnciydi. 1.50 direnci niye bizim için önemliydi? Bakın burada bir önceki dip noktamızdı ve şu an bunun üstünde tutunamadı. Yani şöyle bakın, hala dolar bazlı grafikte şöyle bir düşen trendimiz devam ediyor. Bunun üstünde tutunamadığımız için şu an bunun üstünde tutunsaydık gayet olumlu senaryolar önümüzde devam edecekti. Ama şu an tutunamadık. Hala hem TL bazlı grafikte hem de dolar bazlı grafikte risk devam ediyor. Tekrardan toparlanmamız için buradan kafasını kaldırıp bunun üstünde bir gün kapanışı yapıp daha sonra ise bunu denemesi gerekiyor arkadaşlar. Ve şurada böyle deneme yapıp üçgen yapıp kırarsa da çok hacim gelip yukarı bantları tekrardan deneyebilir. Zaten bu trendi takip edin arkadaşlar. Yani burada bakın şu an çizdiğim sadece 1, 2, 3 ve 4 tane çizgi var. 4 çizgiyi takip ederek Sasa Polyester'ın nereye gidebileceğini görüyoruz gibi görünüyor. Onun dışında bahsedebileceğimiz pek fazla bir şey yok. Teknik anlamda şu an bu şekilde devam eden bir şirket. Gayet olumlu yönlerini de söyledim, olumsuz yönlerini de söyledim diye düşünüyorum. Dolar bazlı grafikte hedefimiz zaten bizim için hala 1.50 dolar bantları olacaktır. Yukarı bantlara gitmek için de 2 dolar bantlarını, yani hani hatırlarsınız TL bazlı grafikte 55-60 TL bant aralığını söylemiştik ya. Dolar bazlı grafikte de şu an için aynı bantlara denk geliyor gibi görünüyor. O bandı kırmamız gerekiyor. Neden diye soracak olursanız bakın 2 dolar bantları Ekim ayında bir destek bandı iken, bir direnç bandı iken sonra destek oluyor, destek oluyor, destek oluyor. Sonra dönüyor burada bir direnç oluşturuyor ve tekrardan bir direnç oluşturuyor. Burası kritik, önemli. İleriki günlerde eğer Sasa Polyester'da işlem yapıyorsanız çok çok ileriki günlerde burası bir satış bölgesi oluşturacaktır. Şimdi Sasa Polyester'ın çok fazla böyle teknik analizine baktık. Biraz da şöyle temel analizini değerlendirecek olursak şirketin özellikle 2022 hatta 2020-22 yılları arasında diyeyim Çok güzel performans sergilemesinin bir nedeni vardı arkadaşlar. Şirketin gelir tablolarında, özet raporlarında, bilançolarında çok güzel performanslar gördük. O dönemki yatırımcı sayısının artmasıyla beraber her gelen Sasa polyester aldı ve çok kısa zamanda çok güzel paralar kazandırdı. Daha sonra şirketin bilançolarında 2023 ve 2024 yıllarında düşüşler gördük. Bu nedenle de şu an şirketin aslında aşağı bantlara gitmesini anlayabiliyoruz. Ama son açıkladığı iki bilançoda da gördüğünüz gibi net dönem karında, FAVÖK karında, brüt karında ve genel olarak temel analizinde olumlu bir toparlanma mevcut. Net karında ve net bilançolarında da aynı şekilde toparlanmayı görebilirsiniz arkadaşlar. Şu anda fiyat kazanç oranına biraz sonra bakarız. Brüt kar marjına bakın arkadaşlar. 2023 yılında bir düşüş varken aynı şekilde tekrardan toparlanma görüyoruz. Net kar marjında da aynı toparlanmaları görebilirsiniz. Bakın bahsettiğim nokta arkadaşlar şurası. Şirketimizin şöyle 3 aylık periyotlarına bakacak olursak burada görebiliriz diye düşünüyorum. Evet, gördüğünüz gibi bakın şurada, şunu kapatalım hemen. Bakın şirket 2020 yılında çok güzel bir performans sergiliyor. 3 katına kadar çıkarıyor. 4 katına kadar hatta. Sonra tekrardan çok güzel bir performans sergiliyor 2022 yılında ve 2023 yılının ilk çeyreğinde bir düşüş görüyoruz. Net bir düşüş görüyoruz hem de. Daha sonra ise 2024 yılında tekrardan 2022 yılındaki performansını yakalayıp hatta birazcık da üstüne çıkarak güzel bir kar sağladığını görebilirsiniz arkadaşlar. Önemli bir nokta, şirketin yurt dışı satışları şu anda önemli ölçüde artıyor gibi görünüyor. Bu da döviz kazanımını arttıracaktır. Şirketin performansını etkileyecektir diye düşünüyorum. Bazı noktalara değineceğim. Çok fazla şey anlatmak istemiyorum. Buradan girip bakabilirsiniz zaten FinTables'ten arkadaşlar. Şirketimizin şu anda zaten katılım endeksine uygun olduğu için birçok yatırımcı hala talep ediyor bu şirketi. Onun dışında karnelerine bakacak olursak karlılığında gayet olumlu bir senaryo görüyoruz. Büyümesinde belirli noktalarda bir düşüşler olsa da yine tekrardan bir toparlanma içerisine girmiş gibi görünüyor arkadaşlar. Yani genel olarak olumlunun bir tık üstü, ne olumsuz ne olumlu, hatta olumlunun bir tık üstü diyebiliriz. Önemli bir nokta, şöyle baktığımızda arkadaşlar şirketimizin aylık yabancı takas değişimi ilk defa 2024 yılının Nisan ayında gördüğünüz gibi pozitife döndü. Ne zamanda en son pozitif? Gördüğünüz gibi 2023 yılının 11. ayındaydı. Sonra net bir satış, net bir satış ve tekrardan bir toparlama içerisine girdiğini görüyoruz. Yani yabancılar son bakayım 1, 2, 3, 4, 5 aydır ilk defa Sasa Polyester'da olumlu bir alım yapmaya başladılar. Bu da muhtemelen etkileyecektir diye düşünüyorum ileriki günlerde. Tabii ki net alımı takip etmekte fayda var. Bu büyüdükçe daha da yukarı bantlara gitmeye başlayabiliriz. Bakın buralarda net birer satış görüyoruz.
Yani yabancı takas değişiminde takip edin arkadaşlar. Burası da önemli ölçüde sizlere bilgi verecektir. Son olarak şöyle rakip analizini de yorumlayıp son olarak şöyle bir de rakip analizini yorumlayacak olursak arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda sektör ortalaması fiyat kazanç oranı 7.62 görünüyor. Sasa polyesterımızın fiyat kazanç oranı ve piyasa defter değeri şu anda sektör ortalamasına yakın arkadaşlar. Hatta sektör ortalamasına diyebiliriz. Bu yönden gayet okey ama FAVÖK oranı şu anda ortalamanın bir tık üstünde arkadaşlar. Buna da dikkat etmenizde fayda var diyebiliriz. Onun dışında şirketin her şeyini değerlendirdiğimizi düşünüyorum. Genel olarak teknik anlamda güzel bir noktadayız. Hem TL bazlı grafikte hem dolar bazlı grafikte. İleriki günlerde bu direnç bantlarını kırarak tekrardan yeni hedefler edinebiliriz arkadaşlar. Sizlerin elinde Sasa polyester yani borsanın parlayan yıldızından varsa sizlerin de yorumlarını merak ediyorum. Aşağı yorumlara yazmayı unutmayın. Videolarımı beğeniyorsanız bir beğeni atmayı ve abone olmayı da unutmazsanız çok sevinirim. Beni desteklemek ve bana destek olmak isterseniz de videolarımı paylaşıp katıl butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz arkadaşlar. Son bir hatırlatma olarak da biliyorsunuz ki SPK uyarınca burada yaptığım analizler hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi içermemekle birlikte tamamen kişisel analizlerimdir. Lütfen siz de yatırım yaparken profesyonellere danışın. Şimdiden herkese bol kazançlar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın.